Merhaba Buğlem Mina, nasılsın?
Yeni mi geldin?
Ben geldim tabii.
Elimi?
Elini miyim? Yine diyor ama bu ya.
Evet, yine çıkmış.
Dilim mi çıkmış? Ya bundan daha doğal ne olabilir ki Buğlem Mina ya? Bu benim dilim zaten.
Dur.
Tabii ki de çıkacak. Ne sandın bu dilde?
Ağzına dur.
Aa, dilimi acıtıyorsun. Dilimi acıtıyorsun. Bana karışma ya. Dilimi acıtıyorsun sürekli.
Dur ağzına.
Dilim acıttım. Dilimi ısırdım ya. Niye böyle yapıyorsun sen Buğlem Mina ya?
Dur ağzına aç yine.
Tamam. Oldu mu?
Evet.
Şimdi dilim içeride değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun? Bana anlatır mısın? Nasılsın? Uzun zamandır görüşemiyoruz Buğlem Mina.
Aa, ben sürpriz yumurta istedim de senden.
Benden mi istedin? Tamam, sana sürpriz yumurta getireyim o zaman.
Gözlerimi kapatayım mı?
Bilmem, sen bilirsin. Kapatabilirsin. Dur ben birazcık şu aşağı ineyim de bir kurcalayayım bakayım.
Açayım mı?
Aç bakalım, sana sürpriz yumurta getirdim. Al bakalım. Bu mu sürpriz yumurta?
Hayır.
Bu sürpriz yumurta değil mi?
Hayır.
Tamam. O zaman başka bir şey getireceğim. Sen burada beni bekle, tamam mı? Aa, beni bekle. Bak bakalım. Şimdi burada mı? Bu mu sürpriz yumurta?
Evet. Evet.
He, başka ne istiyorsun?
Evet.
Bekle o zaman, ben de yanına geliyorum hemen.
Şimdi ben bunu yiyeceğim. Nyam nyam nyam.
Buğlem Mina, yedin mi?
Evet.
Doydun mu?
Evet. Ama diğerlerini yemedim.
Peki. Peki sana bir şey soracağım. Beni dinliyor musun?
Evet.
Sen içinden çıkan sürpriz yumurtayı ne yaptın? Hı? Söyle bakayım bana.
Annem içine koydum, yuvarladım, yuvarladım.
Heh. Ne anlatıyorsun acaba? Ben buldum onu, biliyor musun?
Sonra oraya koydum.
Ben buldum onu, biliyor musun?
Biliyorum.
Getireyim mi sana? Tamam. İşte geldi. Al bakalım.
Açayım mı?
Aç bakalım. Yiyecek misin sen onu?
Aç bakalım aç. Ben çok merak ediyorum. Acaba içinden ne çıkacak?
İyi, açsana.
Ben mi açayım? Ver bana bakayım o zaman. Ay açamadım. Bir daha koy ağzımın arasına. Çok zor bunu açması. Aha. Başardım. Ay açtım. Al bakalım.
İçinden bu çıktı.
Ne çıkmış içinden? Bana da gösterir misin? Nedir o? Göremiyorum.
İyi.
Aa, bir Ozmo çıkmış. Başka neler çıktı? Sadece o mu çıktı?
Evet.
Başka bir şey çıkmadı mı içinden yani?
Bakalım nasıl kuruluyormuş.
Bakalım nasıl kuruluyormuş. Başka bir şey çıkmadıysa tek parçadır o zaman. <laughs>
Acaba nasıl kuruluyor?
Acaba nasıl takılıyormuş? Bakayım ben parçalarını görmek istiyorum.
Bak. Bak nasıl kuruluyor.
Bakayım. Bu galiba 3 parça. Bakayım. Aha, bir parçası buldum. Buradaymış baksana. Galiba. Aha. Al bakalım bunu da. İşte bunu da buraya takman gerekiyor. Evet, tak bakalım.
Nereye? Nereye?
Ucuna takman gerekiyor.
Neresi ki ucu?
Evet, işte orası.
Burası mı ucu?
Evet. Çocuklar, ben gidiyorum. Siz Buğlem Mina ile oynayın, tamam mı? Görüşürüz. Buğlem Mina'nın kanalına abone olmayı unutmayın, olur mu?
Mina.
Ben Buğlem'i yemeye gidiyorum.
Bak.
<laughs>